Merhaba arkadaşlar.
Neden aynı anda bağırıp yardım istemiyoruz?
Arkadaşlar, türbülanslarda düşmeyin,
Birileri duyabilir.
Deniz seviyesinden yüzlerce metre yüksekteyiz.
korkmayın, sağlam durun.
Bizi kimse duyamaz.
Hedefe odaklanın.
Kayaları delici bir alete delmeye ne dersiniz?
Birkaç gün sonra 3 gün, 5 gün, 10 güne kadar bir 8-10 kağıt daha paylaşacağım.
Her gün aynı şeyi söylüyorsun Hoppa. Kabul et artık. Bizim delici aletimiz yok.
Kağıtların güzel fiyatlara gelmesini bekliyorum. Bir seferde olmayabilir.
Bu da kim?
Üçer üçer, ikişer ikişer, birer birer paylaşabilirim.
Yaşasın! Kurtulduk.
Seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim.
Direkt buradan paylaşsam arkadaşlar, siz mesela
Bay bir yer varmış.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederim.
%20-25
Aa, Robokopter.
zarar görseniz bekleyemezsiniz, korkarsınız.
Robokopter buradaysa Dodo nerede?
Ben de zararı en minimize etmeye
Bom bom.
Kapağı açmamızı istiyor.
çalışıyorum. Diyorum güzel fiyatlara gelsin, en azından fazla bir zarar göstermesin hesabı.
Bu da ne?
İvi, Tosi.
Dodo.
Onun için sık sık kağıt atmıyorum.
Maalesef işler beklediğim gibi gerçekleşmedi.
Bazı kağıtların düzeltmesini bekliyorum.
Bora'nın gözcüsü Uğra kristalleri ele geçirdi.
Bazı kağıtların çok düşük fiyata gelmesini bekliyorum.
Hemen Zaman Adası'na gelmelisiniz.
Arkadaşlar, al sat yapmayın.
Zaman hükümdarı Horat hastalandı.
Al sat yaparsanız sizi yerler.
Tekrar ediyorum. Hemen Zaman Adası'na gelmelisiniz.
Dev hükümdar Horat hastalanmış.
%30, 40, 50'ye kağıt satmayın.
Bunun Dodo'nun ele geçirdiği kristallerle bir ilgisi olmalı.
Borsa adamı zengin etmez ama %50 de size hiçbir fayda sağlamaz.
Hadi nereye gidiyoruz? Ona basamakları yıkmış.
Minimum %150, 200, en az %100, en
Tosi pat pat yemişleriyle uçabilir.
Maalesef hiç yemişimiz kalmadı.
az %100. %100, %150, %200, %300,
Aşağı inmek imkansız.
Umudumuzu kaybetmemeliyiz.
%400, 500'lere yani dersen ki ben başka kağıda atlamayacağım, boğanın
Şimdiye kadar birçok sorunun üstesinden geldik.
Peki ne yapacağız?
sonuna kadar bekle, %500, 600'e alırsın.
Önce çevre şartlarını gözlemleyip elimizde neler olduğuna bakalım.
Oradan tek seferde %500, 600'le çıkarsın.
Burada işimize yarayacak hiçbir şey yok.
Ama dersen ki ben ucuzdan ucuza atlayacağım, %150 bir kağıttan aldın, %200 aldın.
Taşlar ve yapraklar.
Başka bir ucuza geç, ondan da %150, 200 al bu boğa bitimine kadar.
Kamışlar yapılmış bir yatak.
Belki sıralamayı güzel tutturursun.
Ve bolca da kamışlar.
Atlama atlama derken bir baktın yüzlerce kat alabilirsin.
Ve sivri taşlar.
Alma ihtimali var.
Buldum.
Kağıtların yerini tutturursan.
Ne buldun?
Çöl şeridi ve Bui'nin tahta yelkenlisini hatırlıyor musunuz?
Tabi benim gibi bir tanesi de sana kağıt bulursa.
Evet ama o yelkenli çöldeydi.
Biz de.